Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti, hidayeti üzerinize olsun arkadaşlar. Sizleri selamların en güzel olan Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Cumanız mübarek olsun arkadaşlar. Hayırlı cumalar. Değerli arkadaşlar, bu alemde iki tane cephe vardır. Birincisi Allah'ın cephesidir. İkincisi kafirlerin cephesidir. Biz cephe değiliz. Biz cephede saf olanlardanız, saf duranlardanız. Allah'ın cephesinde saf olanlar, saf duranlardanız. Cephe Allah'ın cephesidir. Rabbimiz öyle rahim ki, bakın bize şöyle demiyor. Haydi kafirlerle savaş da kafirleri yenelim demiyor bize. Ne diyor Rabbimiz? Kulum sen Müslüman ol. Benim safımda ol. Benim dediklerimi yerine getir. Bana benim istediğim biçimde kul ol. Ben düşmanlarını yeni vereyim diyor. Rabbimiz böyle diyor. Sen Müslüman ol diyor. Benim safımda yer ol diyor. Yer al diyor. Benim istediğim gibi ol. Ben düşmanlarını yeni vereyim diyor. Cephe Allah'ın cephesidir. Başka cephede yer alacak değiliz. Ya Allah'ın cephesinde yer alacağız ya kafirlerin cephesinde yer alacağız. Eğer ki Allah'ın dedikleri gibi cephede durmazsak, cephede nasıl duracağımız, nasıl mücadele edeceğimiz, nasıl eğitim göreceğimiz, nasıl bir duruş sergileyeceğimizi Cenab-ı Allah'ın bildirdikleri şekilde durmazsak savaşı kaybederiz. Savaşa Cenab-ı Allah yardım etmez o zaman bize. Cenab-ı Allah çekilir kenara, bizi kafirlerle karşı karşıya getirir. Fiziksel güç kiminse savaşın galibi o olur. Cenab-ı Allah diyor ki ben size kafirlerle savaşın demiyorum diyor. Sa- kafirlere savaşıp kafirleri yenelim demiyorum diyor. Ne diyor? Önce Müslüman ol diyor. Önce iman et diyor. Benim dediğim gibi yaşa diyor. Benim dediğim gibi eğitim gör diyor. Benim dediklerime iman et diyor. Benim dediklerim yerde dur diyor. Durma dediğim yerde durma diyor. Cenab-ı Allah bunu diyor. Bunu bildiriyor bize Rabbimiz. Evet değerli arkadaşlar. Biz yoğuz. Biz cephe değiliz. Biz sadece Allah'ın safındayız. Eğer biz Allah'ın istediği biçimde kul olursak, savaşın şartlarına riayet edersek kesinlikle biz galip geliriz. Eğer uymazsak savaşı hep kaybederiz. Günümüzde de ekonomik alanda, ticari alanda, sanayi alanında, Her alanda, kültür alanında, her alanda savaşı kaybedenlerdeniz. Neden? Allah'ın bildirdikleriyle bildirdikleri yerde durmuyoruz. Bildirdikleri gibi eğitim yapmıyoruz. Bildirdikleri gibi yaşamıyoruz. Bildirdikleri gibi düşünmüyoruz. İkinci cephenin düşündükleri gibi düşünüyoruz. Onların yaşadıkları gibi yaşıyoruz. Onlar gibi iki yüzlü oluyoruz. Ve Cenab-ı Allah da bize yardım etmiyor. Ne yapmamız gerekiyor? O zaman Allah'a kul olmamız gerekiyor. Allah'a iman etmemiz gerekiyor. Allah'ın dediği gibi yaşamamız lazım. Allah'ın dediklerine, emir ve yasaklarına uymamız gerekiyor. Uymazsak böyle her alanda savaşı kaybederiz. Günümüzde olduğu gibi dolar on bir lira oldu, on lira oldu, on bir buçuk oldu. Dolar uçtu gitti. Niye? E çünkü Allah'ın dediği gibi yaşamıyoruz ki. Faizidir, haramıdır, her türlü pisliğin içine bulaşmışız. Birinci cephedeyiz diye hava atıyoruz. Allah'ın cephesindeyiz diye hava atıyoruz. Her türlü pisliği de yiyoruz. Her türlü naneyi de yiyoruz. Ondan sonra da Allah bize yardım etmiyor diyoruz. Allah'ım ya Rabbim bize yardım et diyoruz. Ne yardım edeceğiz ki? Allah'ı dinliyoruz mu? Burada dur diyoruz, durmuyor. Cenab-ı Allah diyor ki burada duracaksın. Bunu yaşayacaksın. Bunlardan uzak duracaksın. Böyle olmayacaksın. Benim bildirdiğim gibi olacaksın. Hazır gıta bekleyeceksin. Mevziyi terk etmeyeceksin diyor. Ama biz mevziyi terk ediyoruz. Düşman karşıda her türlü donanımla gelmiş. Biz farklı farklı oyunların içerisinde oyun oynuyoruz. Kim Allah'ın dinine yardım ederse, kim Allah'ın dinini yeryüzünde egemen olsun diye bir adım atarsa, kim ilahi kelimetullah için mücadele ederse, hayatının sonuna kadar her şey ilahi kelimetullah için derse, kim Allah'ın şeriatı yeryüzünde hakim olsun diye bir cümle söylerse. Evet arkadaşlar, sosyal medyada veya günümüzde ne yapıyoruz? Hep başka şeyler konuşuyoruz. Şu futbol maçı böyle oldu, şu parti böyle oldu, şu partinin lideri böyle konuştu, bu şöyle oldu. Ama hiç Allah'ın bildirdiklerini söylemiyoruz. Ama kim Allah'ın şeriatı yeryüzüne hakim olsun diye bir mücadele içerisinde olursa, kim ilahi kelimetullah için, her şey ilahi kelimetullah için derse, kim İlahi kelimetullah için, ilahi kelimetullah davası için bir damla ter dökerse, karşısındaki insana İslam'ı anlatmayı, iyiliği emredip kötülüğü nehyetmek için birkaç cümle kurarsa, kim ki Allah'ın dini yeryüzünde hakim olsun diye bir çabanın, bir gayretin içine girerse, işte Allah onlara yardım eder. Bu işin yasasını Allah böyle belirlemiş. Öyleyse ne duruyorsunuz? Müslümanlar, öyleyse ne duruyorsunuz? Allah'ın yardımına ihtiyacınız yok mu sizin? Allah'a ihtiyacınız yok mu sizin? Bu savaşın içerisinde neredesiniz? Dedik ya, iki tane cephe vardır. Biz cephe değiliz. Biz cephede saf duranlardanız. Allah'ın cephesinde olup da uykuya dalanlardanız. Allah'ın cephesinde saf durup da başka yerleri seyredenlerden miyiz? Ya Allah'ın cephesinde net duracağız, başka alemlerde gezmeyeceğiz, ortada da duranlardan olmayacağız, kafirlerin yanında da saf tutmayacağız. Allah'ın cephesinde, Allah'ın cephesinde saf olup, saf durup bir çaba ve gayret içerisinde olmazsak, e pekala Cenab-ı Allah'ın cephesine zarar açmış olmayız mı? Cephesine, Allah'ın cephesine zor durumda bırakmaz olmayız mı? İhanet etmiş olmayız mı? Cenab-ı Allah'ın cephesinde saf duranlardan eylesin Cenab-ı Allah bizi. Evet değerli arkadaşlar. Bugün Cuma günü münasebetiyle böyle bir kısa bir sohbet edelim dedik. Cenab-ı Allah dilimizi çözsün, ilmimizi artırsın, ferasetimizi de açsın, günahlarımızı affetsin, bizleri iyiliğe sevk etsin, İyi insanlarla olmamızı vesile kılsın. Salih kullarını bize sevdirsin, bizi de onlara sevdirsin, bizleri onların arasına katsın inşallah. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Cumamız mübarek olsun inşallah. Hayırlı cumalar. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Saygılarımla.